İlimde, bilimde son zamanlarda, son yıllarda e, evet e, dünyayı çağ yakalayamadık. Belki Osmanlı o sanayi devrimini yakalayamaması vesairesi bilmem nesi. Oradan çok iyi gelemiyoruz ama e, bu topraklar insan yetiştirmede son derece mutmain bir millettir. E, belki o özgüvenimiz oradan geliyor. Ben de aslında hani bir N D felsefesi, Nihat Doğan felsefesi diye üretirken e, bununla, bunun için yola çıktık. Belki de biz de ülkeyi değiştirmeye, sonra dünyayı değiştirmeye. Yani ben şu itirafta bulunmak isterim.
Evet.
Yani benim, bakın açık ve net söylüyorum. Bundan on sene önce dünyayı tek elimle kaldıracak gücü kendimde görüyor iken bugün vallahi kardeş kendimi kaldıracak gücü kendimde görmüyorum. <laughs>
Güzeldi.
Çok güzel bir şey.
Yani <laughs> hayat yoruyor insanlar.
<laughs> iki bin on ikide neredeydi? iki bin yirmi ikide nerede? Ne oldum değil, ne olacağım diyeceksin.
<laughs> Ama yani inanma güzel.
<laughs>
İnanmıştık yani. Bu arada çok özür dilerim. Direkt giriş yaptık. Şu an ekran başında bizi izleyen başta çok değerli
Yok.
Yok, güzel giriş yaptı.
Güzel giriş yaptın.
hanımefendiler olmak üzere herkese en derin selam, sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. <laughs> Yani bizim N D felsefesinin yola çıkışı, biz de dünyayı, dünyayı kaldıracakken bugün kendimizi kaldıramıyoruz.
Aslında bu ödül törenlerine
İnşallah Pınar mıydı hanımefendi?
Pınar, evet.
Pınar.
Kıyafetine bayıldım, muhteşem. Özgüvenine bayıldım, muhteşem. Ee, aslında bu tarz özgüvenli insanlara yanında olmamız lazım. Fakat deli diyorlar abi. <laughs>
Gerçek. Niye Haluk Levent destek verdi?
Vallahi deli diyorlar, anlamadım ya. Haluk Levent her zaman <laughs> destekleriyle.
Ha,
Yani
Getirsenize
Haluk
e,
Haluk'un
Levent'in çok
Haluk da
mesajını.
tatlı bir...
kendini, Haluk'un da sürekli herkesi böyle bir övme gibi bir durumu, misyonu var.
Ama bak Haluk'un çok tatlı bir tarafı var. Kim sosyal medyada böyle bir şeyden dolayı derdini anlataması, üzülse kırılsa Haluk abiler hep arkalarında.
Haluk bir benim arkamda olmadın ya. Baba hep önümüzde oldu.
Herkes eleştirmiş Pınar Deniz'i. İnanın ki bir insanı kurtarmak tüm dünyayı kurtarmaktır. Henüz para kazanmaya başladı. Bildiğim, gördüğüm Pınar bu düşlerine kavuşacaktır. Anlatım biçimiyle linç görmesine olanak sağlamış olabilir belki ama Haluk abisi olarak ben Pınar'a inanıyorum diyor.
Evet, Haluk abisi yumuşatmış, topu almış
Evet,
Ee,
göğsünde, bir indirmiş.
evet.
aynen öyle.
Ya sosyal medya artık şey oldu ya, yani sosyal medyada linç olmayanı dövüyorlar yani.
Evet, sen bu işin en baş aktörlerindensin.
Orası, ben artık, ben bu işin piriyim.
Evet.
Bağışıklığı çok gelişti onun.
Piriyim. Yani ben artık şerbetlendim hayatım, şerbetlendim.
<laughs> Tabii ki.
Yani e, sosyal medyada o gün linç edilmezsem kendimde bir şeyler arıyorum. Ya bugün niye linç edilmedim <laughs> falan diye böyle.
Ee, özel, özel bir linç kariyerim var.
Tabii benim Türkiye Cumhuriyeti'nde eşi benzeri olmayan, yani özellikle sosyal medya eşittir Nihat Doğan. O yüzden e, Pınar Hanım da e, sosyal medyayla ilk defa tanışmış herhalde. Yani
İlk, ilk linçlerinden biri diyebiliriz.
artık o mu sosyal medyayı kurtaracak, sosyal medya mı Pınar'ı kurtaracak bilmiyorum yani. Ama sosyal medyanın böyle insanlarımızı özgüvensizleştirme, sürekli insanları aşağılama, sürekli ötekileştirme gibi sürekli paçalarından tutup böyle aşağıya çekme huyunu da e, bırakması lazım, vazgeçmesi lazım.
Evet, peki ödül töreninden haberler derledik. Bir, dün bir kısmını verdik. Bugün bir kısmıyla devam ediyoruz. Senin de renkli yorumların var, en azından farklı düşünüyorsun.
Evet.
Buna da ihtiyacımız var.
Peki.
En iyi dizi çifti de sevgili izleyiciler dün seçildikten sonra Altın Kelebek'ten önceki akşam tartışmalara neden oldu. En iyi dizi çifti ödülünü Kardeşlerim dizisinin başrol oyuncuları Su Burcu Yazgı Coşkun. Adını söylerken okumak durumunda kalıyorum. Onur Seyit Yaran aldı ve sosyal medya bakın bu iki çifte hangi ünlü iki çifti hatırlattı?
Şimdi bu çifti Bihter ve Behlül'le kıyasladılar ama yani bir efsane olmuş bir çifti gençlerle kıyaslamak bence haksızlık diye düşünüyorum.
Evet.
Katılıyor musunuz?
Ben katılıyorum kesinlikle. Bihter ve Behlül.
Yani Beren ve Kıvanç da o zaman gençti tabii.
Ya sana şöyle söyleyeyim.
Bunların konusu da aynı mı peki?
Yani çift deyince onlar da çift kategorisinde ödül almışlardı yıllar önce Altın Kelebek'te.
Hı hı.
Bak ellerinde de kelebek var. Ee, Burcu'yla Onur da ödül aldı. Aynı ödülü aldı ama şimdi geçen yıl kim aldı desem hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Yani her yıl birileri alıyor ve unutuluyor. Ama Bihter ve Behlül aradan kaç yıl geçti?
E şöyle de bir dur.
on üç yıl geçti, hala onları konuşuyoruz.
Ama dizileri inanılmaz klasik oldu bir kere.
Hala tabii.
Tar.
Yani bugün bile çekse, çekilmiş olsa Aşkı
Evet. Aşkı Memnu.
Aynen öyle.
Memnu bugün bile e, bütün ödülleri e, tertemiz yapar.
Toplar.
Hani benim bir lafım var, kılçıksız fileto gibi yapar. Sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da, Avrupa'da, Güney
Doğru.
Aynen izliyorlar.
Amerika'da inanılmaz derecede e, dizinin fenomenleri. Ya bugün tekrardan hani bazıları başlıyor, tekrar yapıyorlar mesela. Bizim Acun abi de yaptı.
Evet evet.
Süper bir şey diye bir dizi vardı, bir tane çocuk dizisi. Hatta kızım için yapıyorum demişti.
Evet. Dur.
Yani o, Sinem,
Evet.
Sihirli Annem.
Sihirli Annem.
Sin, he, Sihirli Annem.
Sihirli Annem.
Yani bence eğer bir dizi yapılacaksa bence mutlak surette bu aşk
Aşkı Memnu olmalı değil mi?
Nihat, şuna katılıyor musun?
muhteşem.
Eskiden güzellik yarışmalarında da öyleydi. Biri ödül aldığı zaman sen onu tanıyordun. O senin o dönemki hayatına bir şekilde damga vurmuş. Şimdi birileri geliyor, birileri çıkıyor, birileri ödül alıyor.
Hı hı.
İzleyenler de zaman zaman biz bile bu kimdi bir dakika? Bu hangi dizideydi? Bu onun bir şeyi miydi?
Ama Müge, Müge çok haklısın, çok haklısın.
Hatırlamak da çok yeni insan geliyor.
Bir
Kıvanç'la Beren tartışmasız Kıvanç'la Beren.
bir tüketim çağına girdik. Bir tüketim çağına girdik.
Hmm.
Ee, teknoloji maalesef hayatı çok fazla hızlandırdı. Bizler bunun farkında değiliz. Bir fast food dönemine girdik. Artık kimse arkaya dönüp de yemeği yapayım edim derdinde değil. Herkes hazırcı, hazır alayım yiyeyim ve tüketim. Yani bir şarkı bile eskiden hatırla, şimdi o doksanlar
Tabii.
Aynen öyle.
dönemindeki bütün şarkılara baktığın zaman.
Plakçılar çarşısının önüne giderdi insanlar. Şimdi sosyal medyadan paylaş.
Ya tabii canım, şimdi hayır, şarkıyı da paylaşıyorsun, şarkı aa ne güzel diyorsun, dinliyorsun.
Tabii.
Dört gün sonra o şarkıyı unutuyorsun, başka bir şarkıya geçiyorsun.
Aynen öyle.
Tabii.
Ama Hercai dediğin zaman işte biz okuduk hala yine yani klasikleşmiş.
Tabii.
Belki bu arkadaşlarımız da bugün yola çıktılar. Evet, yarın daha başka. Şimdi biz Kıvanç ve Beren biliyorsun kaç tane de iş yaptılar.
Beren.
Çok başarılı işlerle artık onlar star oldular yani.
Tabii.
Bu arkadaşlar da inşallah bu çıkmış oldukları yolda başka filmlerle de dizilerle de kendilerini E, kariyerlerine iyi bir kariyer çizerlerse, iyi bir şekilde oturturlarsa onların da belki bu niye ödül almadı diye üzüleceğimiz zamanlar olacak diye düşünüyorum.
Tabii.
Ama ben şunu söyleyeyim, Altın Kelebek'in e, özellikle sanatçı arkadaşlarımız tarafından linç edilmesi, itibarsızlaştırmasına sonuna kadar karşıyım arkadaşlar. Ya bunu da belirtmek isterim. Çünkü bir kum torbası durumuna dönüştü. Bakın e, eskiden, gerçi benim için hala e, gazetecilik çok önemli bir şey. Evet, bizlerin de artık bir sosyal medyası var. Derdimizi anlattığımız, dermanımızı anlattığımız, destanımızı yazdığımız, üzüldüğümüz, sevindiğimiz, küfür ettiğimiz, mutlu olduğumuz bir sayfamız var.
Hı.
Ama bizler gazeteci değiliz.
Bravo.
Hı hı.
Kesinlikle ana akım medyanın hakkını teslim etmemiz lazım.
Evet.
Ve oradan, orada bizlerin de ufak bir güzel bir köşesi oldu diye biz kendimizi o ana akım medyanın üstüne koymak durumunda asla ve asla olmamalıyız. Eğer güç kavgası olacaksa ana akım medya istediği kişiyi bir günde hala star yapabilecek, bir kişi de yok edebilecek güce sahiptir diye düşünüyorum. Burada ortada büyük bir emek var. Bakıyorum daha dün çıkmış sanatçı arkadaşlarımız işte Altın Kelebek mı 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 mı.
Var, var.
Ya kardeşim, burada ciddi de bir emek var.
Evet.
Ciddi bir, bugün hala Türkiye'nin benim en saygı duyduğum iki tane ödül töreni vardır. Ve ben kolay kolay ödül törenlerine gitmem ama bu iki ödül törenini asla kaçırmamaya özen gösterirdim.
Hı hı.
Bir tanesi Kral T V'nin ödül gecesi.
Hı hı. Evet.
Doğru.
Evet.
Öbürü de hala ve hala Türkiye'nin en akademik ödülü olan Altın Kelebek'tir.
Evet.
Hataları yok mu? Hepimizin hatası var.
Doğru.
Evet.
Yanlışlar yok mu? Hepimizin yanlışı var. Yanlış insanlar tercih edilmemiş mi? Olabilir. O an için oradaki jüri o yönde karar vermiştir ve bu toplum vicdanını rahatsız etmiş de olabilir. Buna da varım. Ama bu asla ve asla total olarak Altın Kelebek ödülünün yıllardır, kaç yıl oldu bilmiyorum ama uzun zamandır kırk sekiz yıl koca bir ömür arkadaşlar.
kırk sekiz yıl.